Hepinize merhaba arkadaşlar. OYUN X T V kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağım. Minecraft'ta bir ev yapacağım. Ama ilk önce evi yapmadan önce e, odun toplamam lazım. iki altmış dört oduna ne yapacak, ne yapacaksın diye sorarsanız görürsünüz. iki altmış dört odunu toplayayım arkadaşlar. Kaydı açarım. Arkadaşlar odun topladım. Şuradaki şu, e, işaret altına aldığım yer işte. Oraya gittim, bayağı topladım. İçinlerine daldım. İskelet falan gördüm. İskeletle savaştım yani. Tabii ki de o bana hiç vuramadı. Burada da inek öldürdüm, etini yedim. Ee, o yüzden canım tam. Şimdi buradan ilk önce yapalım hemen şu şeyimizi. Ee, bloğumuzu. Bir dakika. Yanlış yaptım. Ay. Şunlardan biraz kalması lazım yapacağım evi yapmak, yapmak istiyorsanız. Yapınca görürsünüz zaten. Şunları tamlayayım, geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bunları tamladım. Ee, evimi yapmaya hazırım diyeceğim de şundan da yapacağım. Bir dakika. Crafting table yapacağım. Yaptıktan sonra bunu yapacağım. Heh. Şimdi arkadaşlar yapalım. Evimi böyle yapacağım. iki, üç, dört. dört adım diktim. dört adım yerden yükseklikte olacak. Ay kırma. Ya niye kır? <laughs> Şey, bir ayarlayamadım. Heh. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Tamam, şimdi buraya bir daha dikiyorum. Lanet olsun. Balta yaptım, kırıldı arkadaşlar ama toplamıştım neredeyse. Canımı yakıyorsun Minecraft, canımı yakıyorsun. Canımı yakan Minecraft. Ya of. Bir, iki. Tamam. Tamam yaptım. Şimdi zaten e, bunun karşısına şu. Tamam, bura. Dört. Şimdi arkadaş. Hmm. Ee, neydi onun adı ya? Adını unuttum heyecandan. Hı.
Error verdi beynim. Hatırlamadım adını her neyse. Arkadaş hatırlamadan da olmuyor ki. Bunun adını hatırlayayım geri geliyorum. Videoyu ne için durdurmama, durdurduğuma bakar mısınız ya? Ve hatırlayıp geri geldim. Creeper. Pislik Creeper. Ben iki saat düşündürdüm. Adını unutunca böyle oluyor. Arkadaşlar şimdi bunları böyle yapalım. Evimi, yani evimi zannettiğiniz öyle ezik buzik evlerden değil yani. Belki doğruyu zannedebilirsiniz ama yani zannettiğiniz şey olmayacak. Şunu alt yapayım, açıyorum. Arkadaşlar şimdi evimin alt kısmını ve üst kısmını yaptım. Ee, gördüğünüz gibi alt kısmı böyle. Ya altında ev olmayacak da. Şurayı da böyle arkadaşlar. Şimdi yapmamıza devam edelim. Şuralara kule gibi şeyler dikeceğim. Zaten açarım yapınca da. Bu video yarısı zaten keserek oluyor. Tamam arkadaşlar, buraları şimdi diktim kule gibi bunları. Şimdi şuraları yapmakta. Buraya üç tane kapı isteyecek, tamam. üç kapıyı yaparız. Kolay. Videonun yarısını durduruyorum çünkü on beş dakika geçecek ve YouTube bu videoyu almayacak korkusu var içerisinde. İçimde böyle habire kapatmak zorunda kalıyorum, videoyu kesmek zorunda kalıyorum. Aklım çıkıyor videoyu almaz diye. O kadar uğraşacağım, videoyu almayacağım. Çıldırıyorum ya. Evin o tarafını yaptık. Şimdi madene inip ee, şey yapmakta. Eşeği istilacı zannettim. Bu çok mu kısa geldi ya? Bir dakika, ben bunları bir daha uzatayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yanıma kardeşim geldi. Ee, videonun geri kalanını onunla beraber çekeceğim. Arkadaşlar videoyu durdurmamı fırsata çevirdim ve bunları da uzattım. Şimdi buradan gördüğünüz gibi otuz kum ve otuz üç taşımızı topladım. Ben crafting table'ımızdan hemen fırınımızı yapalım. Ocak. Fırın ne fark ediyor? Bu arada yatağı köylülerden alacağım. Bu hileye girmiyor bu arada. Şöyle az yirmi altılık şeyi alacağım. Yakıt olarak yirmi altılık bundan kullanacağım. Ve camımız olmaya başladı. Hemen arkadaşlar şuradan da kapılarımızı yapalım. Videonun çoğunu durdurarak geçirdim. Ben de rahatsız oldum birazcık bu durdurmadan. Video çok kısa oldu fark ettim de. Her şey videoyu YouTube alsın diye yani. Hemen arkadaşlar ee, bir dakika, meşaleyi nereden buldum? İnşallah köylülerim var.
Ha, aa, varmış tamam. Köylüler. Hep zombiler görmez daha iyi daha iyi. Bunlar benim oldu. İleride yapınca size borç veririm. Borç olsun size ileride veririm. Bir de köylülerin hepsi kapıma dayanıyor.
Arkadaşlar abim yine Minecraft'ı biliyor. Ben hiç bilmiyorum. Bilmiyorum. Köylülerden alıyorum her şeyi.
üç dört tane olması lazım. Köyü çok karanlığa bulamak istemiyorum. Evet. Oradan da bir köy çok karanlık. dört tane meşale. Tamam. Evim gecelik olabilecek ve köylüler yatakları da kullanacağım. Yani köylerden yatak al. Ne zannediyorsun? Asla öyle bir düşüncem. Camımız oluyor. Şurayı dolduramayacak, dolduracak ama öbürkülerine iki tane bile blok yetmeyecek kadar camımız olacak. Aa, üç tane. Olanı alıyorum. Olanı alıyorum. Arkadaşlar daha evin tavanı bile olmadı yani. Yani tavanı bile olmamış bir ev yapıyorum. Kapı, kapı. Bu arada evim bana göre güzel. Yani size göre kötü olabilir. Kötü yorum yazabilirsiniz. Ama kötü yorum yazmanıza izin vermek istemiyorum. Yani izin ve ya ne diyorum? Ne diyeceğimi şaşırdım. Kötü yorum yazabilirsiniz derken kötü yorum yazabilirsiniz. Yani serbest demedim. Siz kötü diyebilirsiniz. Kişisel şeyiniz sonuçta. Ben karışamam. Benim bana güzel gözükene size, size kötü gözükür. Bugün de hiç konuşamıyorum.
Yine abim böyle ev yaptı ama. <laughs> Ben hiç yapamıyorum.
Tavanı niye yapmadık onu unuttuk. Tavan için muhteşem bir fikrim var. Muhteşem. Tamam. Hemen tavanı yapalım.
İki tane kaldı, yetişebilecek mi? Evet. Yetişiyor. İlerleyen bölümlerde belki evi büyütürüm. Bu arada arkadaşlar bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız sekiz like.
sekiz like.
sekiz like. Çok fazla.
Evet, geçen sefer ee,
sekiz like'ı belki zor doldurursunuz ama yedi like de olur. sekiz like veya yedi like.
arkadaşlar V S Fakir'de beş like istedik.
beş like vermişsiniz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Zengin ve Fakir'in ee, devamı gelecektir. Bu arada yağmur yağıyor. Tam zamanında bitirmişiz. Camlarımızı şuraya koyalım. Bir dakika arkadaşlar, hemen geleceğim. Hemen arkadaşlar yapalım. Şuradan yapalım. Ve bitirmiş olduk camlarımızı. Bu arada boş yere gitmesin. Hop. Şuradan bir tane ne yapacaktım? Sandık. Sandık yapacağım ve şuraya koyacağım arkadaşlar. Evet, basbayağı oldu. Simetri hastalığı çıktı bir de ya. Evimizin dışarıdan görünüşü böyle. Yani bayağı güzel. Fark etmiyor. Hem de çok güzel. Ben bölümlerde evi büyütürüz. Yani yatak var oğlum şuradan da. İnşallah gece olmaz, ben yatak falan yapayım. Sağ ol kardeşim ya. Öfleyip püfleme, yenisini yaparsın. Ben en azından koyun bile bulamıyorum. Öflüyor bile ya. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar. Yani sadece evimizi yaptık bu bölüm. Öbürkü bölümlerde yaparız artık bir şeyler. Bu bölümlük bu kadar, bayağı şey yaptım. Yapabileceğimin en iyisini de yaptım yani. İlerleyen bölümlerde belki Nether'a falan giderim. Her neyse, bay bay.